Kazanmak için sahaya çıktık. Oyuna da iyi başladık. Pozisyonlar da bulduk. Ama golü bulamadık. E, oyun kontrolünü iyi yapmıştık. Önde baskıyla. Rakibin o baskıdan çıktıktan sonra etkili olduğunu da biliyorduk. E, çoğunlukta iyi yapmamıza rağmen e, yediğimiz ilk golde çıkarken top kaybı ve rakibin arkamıza attığı top sonrası yediğimiz gol. Yani ilk yarının bir sıfır aleyhime, aleyhimize bitmesini tam tersine bizim öne geçmemiz gerekiyordu. Ama bütün bunlara rağmen bulamadığımız golleri penaltı pozisyonlarıyla iki tane attıktan sonra iki bir öne geçtikten sonra yine yediğimiz ikinci golde sayısal fazlalığımız var. Yine basit hata. Üçüncü gol yine aynı şekilde. Yani hem futbolun da adaleti hem de şanssızlığını yaşayan bir takım olarak bugün için çok üzgünüz. Çünkü taraftar, oyuncular, saha, ambiyans, her şey güzeldi. Ve oyun olarak da daha önceki oyunlara göre daha inançlı, cesur, yürekten oynayan, kazanmak için oynadığını gösteren bir takım vardı. Ama maç bittiği zaman üç iki mağlup olarak ayrıldık. Hakikaten çok üzgünüz. Çünkü bütün oyuncular yani sonuna kadar maça asıldılar. Baktığınız zaman oyun bittiği zaman tabii etkisi oldu onda. Bu kadar emeğin karşılığında bu olmamalıydı. Ama hatalarımızı e, yine gördük. E, dediğim gibi sayısal fazlalığımıza rağmen gol yememiz kötü. Yakalanan pozisyonları atamamamız kötü. Diğerleri de zaten konuşmak doğru bulmuyorum. Hak edilen bir e, galibiyet olabilecekti, ola, olabilecekken tam tersine mağlup olarak buradan ayrıldık. Operasyon veya diğer kelimelerle ilgili benim başkanın söylediği söz üzerine bir şey söylemem doğru değil. Ama sadece şimdi gelirken de pozisyonları bir göreyim dedim orada. Hem de işte bazı e, itirazlar veya olaylar var. Şikayet edilenden fazla bizim lehimize verilmesi karar, kararlar var. Ama onları ben zaten konuşmama gerek yok. Kimin ne oldu, penaltı mı değil mi, atılan gol mü, gol değil mi? Son pozisyonda Enis'e e, kart verilirken Amrabat'a niye verilmedi, aynı oyuncu golü attı. Bir sürü şey de konuşulabilir. Yani çünkü onlar zaten onlardan uzak duruyorum. Çünkü şu anda bizim zor bir dönemden geçiyoruz. Takımın oyununu ön plana çıkarıp e, gelişme kaydedip maç kazanmak istiyoruz. E, bulunduğumuz durum iyi değil. Onunla uğraşacağım. Çünkü on, diğer konularla ilgili başkan veya yönetim zaten gerekli şeyleri söylerler. Tartışma durumu da olacaksa onları da zaten e, herkesin göz önünde oluyor. Yani varında gö- gördüğü, görmediği, tartışmanın da olacağı bir şey göreceğiz. Yani nedir ne değildir diye. Penaltı mı değil mi, gol mü değil mi, işte e, faul mü değil mi, kartlar nasıl gösterildi onlar da tartışılır. Ama ben E, o kadar e, bağırmaların, çağırmaların olduğu yerde e, Trabzonspor'a değil, Trabzonspor'a lehine değil, aleyhine daha çok kararlı olduğunu düşünüyorum. Bunu söyleyeyim, bizim aslında amacımız geldiğimizden beri e, ideal bir kadroyu bulmak ve bunu taşımak, bunu geniş hale dönüştürmek, eldeki oyuncularla hem de maçlar kazanmak. Maalesef e, kazanma sayımız çok düşük, puan kaybımız fazla. Bunu yaparken oyuncuların şans verdiğimiz oyuncu arkadaşlarımız var. Hiçbiri problem değil. Yani problem sebebiyle kadro dışı bırakacak bir durumumuz yok. Çünkü öyle bir sorunumuz yok. Yani e, takımı havasını bozan, takımı olumsuzluk yapan bir durum yok. Ancak verim olarak düşüş yapanları böyle zaman zaman e, kadroya almama durumumuz var. Onlarla ilgili kanaatlerimizi, kararımızı da oynayanlar için de devre arasında zaten vereceğiz. Şimdi hiçbir oyuncunun gitme şansı yok ama oynamayan, oynayan her oyuncu gidebilir. Bunu daha önce de size paylaştım zaten. Yani biz Trabzonspor'un başı, başarısı için teknik adam, oyuncu saha sonuçları için başarı olsun diye e, iş yapıyorlar. Yapılmadığı zaman bunların hepsi mümkündür. Ama hangisi nasıl olacağını devre arası için bir karar verilir. Şu anda da e, yarışta devam ederken bu dönemi nasıl aşacağımızı düşünüyoruz. E, burada da e, oynattığımız arkadaşlar var, şans verdiğimiz. Bu maçta kadroda yoktular. Bir başka maçta e, ihtiyaç duyarsak, oynayanlara göre daha iyi olursa tabii değerlendiririz ama şu aşamadaki bugün yaptığımız seçim e, kadro e, olumsuz değildi. Ben olumlu bakıyorum. Umarım ki devam ederiz. On, diğer kadroda olmayan ki bugün e, Savic sakatlığından yeni çıktı. Daha henüz tam hazır değil. E, Orsic, e, Bardi ve e, öteki Draguş vardı. Bunlara kısmen şans verdik. Bugün oyunun gidişi olarak e, sakatlıktan dönen arkadaşlarımız da var. Onlar da daha iyi durumdalar. Dolayısıyla kadronun ihtiyacına göre değerlendireceğiz onları.